Meşhur bildiğiniz şey ama ibareyi de duyun yani. Vel efdalu diyor, kurbanda Hanefi mezhebine göre en efdal olan kurbanın eti noktasında en yetasaddaka bis sülüs. Biliyorsunuz üçte birini ne yapmaktır? Fakir fukaraya tasadduk etmektir. Ve yettehide sülüs ziyafeten lil estika vel akriba. Diğer üçte birini de akrabalara ve gelen misafirlere ne yapacak? Bayram boyunca ziyafet yapacak. Diğer üçte birinde ne yapacak? İttihar dediğimiz, Türkçesine ittiharın ne yapmak? Stok yapmak. Yani dolabına koyabilir. Kurban etinin sünnet ve eftal olan veçhi budur. Bugün bu yapılıyor mu yapılmıyor mu? Bilmem artık yani. Bir şey diyemem şimdi yani. Tamam. Et kesti, kurban kesti, şu akrabaya gidelim de bir et yiyelim, kavurma yiyelim diyenler karşısında mercimek çorbasını <laughs> görünce <laughs> o zaman belki diyorlar ki ya ne oldu bu sünnet? Olabiliyor yani belki. Veya başka bir yemek görüyor yani. Şimdi maalesef bunu kaybettik. Maalesef bunu kaybettik. Yani bilmiyorum, Allah bizi Rabbim yani gerçekten sağlam itikat olmak, sağlam itikat üzere olmayı nasip eylesin inşallah. Yani yapmıyoruz ya ben yani bilmiyorum, kötümser olmak istemiyorum ama gördüğüm kadarıyla bu tam yapılmıyor yani. Hepimiz yani yapmıyoruz bunu. Tam olarak yapmıyoruz. Etin en büfteklik, en kavurmalık, pirzolalık yerlerini dolaba veyahut da pikniğe, mangala, işte biraz daha böyle yemeklik yerlerini bilmem nereye, kemik memik ucunda az bir şey et çıkacak yerlerinde komşuya dağıtıyoruz yani. Halbuki böyle olmaması lazım. Her yerini üçe bölüp her yerinden dağıtmak lazım. Yani bir tane kemik koyuyorsan bir tane de et koy mübarek yani. Üçe bölmek lazım arkadaşlar. Yani bak ne diyor? Bak, okuyorum. Bedai'us Senai İmamı Kaselani'nin yani yazmış olduğu şeyde İmam-ı Kasani'nin yazmış olduğu kitapta ibarede, bu çok kitapta var da burada o ibareyi almışlar. Ne diyor? Üçe böleceksin. Üçte birini fakirlere tasadduk edeceksin. Üçte birini gelenlere, sen de ye, gelenlere yedir. Mangal, keyif, piknik miknik yapıyorsan şimdi yaza geldi ya, hani yap tamam. Üçte birini de ayır. Üçte birini tasadduk edeceksin fakir fukaraya diyor. Allah'ım gönülden verebilmeyi nasip eylesin. Vermek de bir nimet ha. Gönülden verebilmeyi nasip eylesin inşallah. Tabii ki derisi, tabii ki diğer unsurlarını da kullanmak caiz değildir. Kasabın ücretini etten vermek caiz değildir. Ama bu kasaba et vermek caiz değildir demek değil. Bunu iki tarafta yanlış anlaşılıyor bak. Bir, kasaba hiç et verilmezmiş hocam. Duydum ben, kasaba et verilmezmiş. Ya yanlış duymuşsun sen kardeşim. Kasaba et verilmez diye bir şey yok. Adam kestiyse adam gördü, göz hakkı var da. En çok ona vermen lazım. Kurbanını o kesti yani. Bak, kasaba et verilmez diye bir fetva yok. Kasaplık ücreti etten verilmez.
Burayı iyi anlayalım bak. Bu çok önemli. Yani adama şöyle diyemezsin. Adama şöyle diyemezsin. Diyemezsin ki kardeşim gel benim hayvanımın boğazını kes. Sana bu hayvandan kasaplık ücreti olarak 10 kilo et vereceğim. Onu da sadakaya sayacağım diyemezsin. Böyle bir şey yok. Böyle uyanıklık yok. Ama adam kesti. Dağıtacağın etten bir parça da hatta iki kişilik hisse de ona verebilir misin? Adam senin hayvanı kesti de ver. Onda bir sıkıntı yok. Tamam mı? Bunu karıştırmayalım yani. Kasaplık ücreti olarak kasaplık ücretini hayvanın bak etinden, derisinden verilmez. Abi kaç para kelle koparmak? 100 lira. Abi 50 lira vereyim de bir de deriyi veririm. 50 lirayı ona say. Olur mu? Olmaz. Caiz değil. Abi 50 lira al da benden. Ya 10-20 kilo et veririm sana. Biraz et. Olmaz. Caiz değil. Çok önemli. Böyle bir şey olmaz. Onun için etini üçe böleceksin. Diğer hayvanın bütün şeylerine tasadduk edeceksin. Sadece koyun postu gibi veya büyük hayvan derisi olabilir. Kendin namaz kılmak için vesaire kullanacaksan, kullanmak için tabaklayıp kullanacaksan o şekilde bak satmak için değil, kullanmak için kendin onu ne yapabilirsin? Alabilirsin diyorlar. Tabaklayıp namaz kılacağım veya işte evime sereceğim diyorsan yapabilirsin. Bu başka mesele.